Emlak Müşavirinden herkese merhabalar. Arkadaşlar şu anda Karaburun Eğlenhoca köyündeyiz. Köy merkezine yedi kilometre mesafedeki bu arkamda görmüş olduğunuz güzelim dümdüz arazimiz yeni proje alanımız. Proje alanımız Eğlenhoca köyüne yedi kilometre, Mordoğan merkeze ise on beş kilometre mesafededir. Araç ile yirmi yirmi beş dakika içerisinde rahatlıkla sahile gidip plajınıza girerek denizde ferahladıktan sonra ya proje olarak yaptığımız şeylerden bir tanesi suyumuz olacak efendim. Ön cephemizde komple taş duvarımız olacak boydan boya. Yaklaşık yüz yirmi metre bir proje cephemiz vardır yola. Burası ana asfalt yol üzerinde aynı zamanda. Projemizin giriş kapısı otomatik demir kapı olacak. Güvenlikli bir site haline getireceğiz. İçerisinde çocuk oyun alanları gibi dezavantajların olduğu bu güzelim yatırım fırsatını size sunuyoruz. Projemiz yaklaşık iki buçuk ay içerisinde teslim edilecektir. İlk alan en güzel yeri seçer. İlk alan en güzel fırsatı en güzel şekilde değerlendirir. Siz de bu güzelim yatırım fırsatı değerlendirmek istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler dilerim.